Selamlar arkadaşlar, ben Lautar Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolüm gördüğünüz gibi doktor. Haydi bakalım, hedefimiz şifa dağıtmak. Haydi bakalım. Nora the Doctor. Night one. Night two. beş numara ayrıldı gördüğünüz gibi. on üç benim. Hadi bakalım. Zem. Kimi iyileştirelim arkadaşlar? Bir niyeyse hiç böyle tamamen içimden on beş geldi. Ocean. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bakalım Ocean'ı iyileştirebilecek miyiz? Bakalım Ocean'a saldıracaklar mı? Bakalım bize mi saldıracaklar? Bakalım ölecek miyiz? Bakalım poisonlanacağız mı? Neler olacak? Ay ay. Haydi bakalım. Ölmedik. on beşe de saldırmadılar. Onu öldürmüşler. Keşke ona gitseydik. Yo, iyi ki de ona gitmemişiz. <laughs> hmm, Forger. Ee, sekiz kurusmuş. sekiz kurus. Ee, on iki Pestilence claimliyor. Hmm. Look here, I will protect you. üç trans claimliyor. üç trans claimliyor. ikiyi bir kaldıralım. iki bir claimlesin bakalım. Kesinlikle sekizi koruyacağız arkadaşlar. on bir ayrıldı bu arada. Hmm. Hmm. Sen yine de claimlemelisin ya. True. But you still need claim.
Okay then. Inno this first. Up P B claim. Inno. Okay. on ikiyi kaldıralım. Aynen öyle. Aynen öyle bir numara. Önce bir P B'nin gerçek olup olmadığını görelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hepimiz bir guiltyleyelim. Hadi bakalım. üç kişi inoladı bunlar. Bunlar bak. altı ve dört riskli. Okay. iki is confirm red. Also look who's guilty the two. iki retry confirm. altı Guardian Angel. Uh, I set to eight. I will go on them. Nasıl ya? on bir ve üç. I was jailed. Sorry. Okay, üç öldü. Hmm. Ne? Mien on üç mü?
Hadi bakalım. Hmm. Okey, on beş tracker claimliyor. on beş tracker claimliyor. Ee, dededet, dededet. on dört, on dört. Okey. Ee, yedi. yediyi bir kaldıralım ya. Okey, on dördü bir kaldıralım. Ne? dört. Target was on jail. Why didn't go on confirm course? Yani niye altıya gittim? Be on me. I'm on. Ya da dur. Be on jailor. Kendimizi feda edeceğiz gerekirse ya. Arsonist biliyordum. Çünkü bir doktor niye cruise'a gitmesin ki yani? O kadar belliydi ki. Night üç diyelim. sekizi heal'leyelim artık arkadaşlar. Yani book shelf. Şimdi retry confirm exe target diyelim. Ee, cruise confirm. dokuzun ne olduğunu biliyor muyuz ya? dokuzu bilmiyoruz. Hmm.
Biri biliyor muyuz? Get role from non-claimers. Öldük mü? Ölmedik. Güzel. Kim öldü? on beş öldü. Okey. on beş tracker'mış hakikaten. Hmm. dört spy mı claimlemiş? Okey. Who was jailed? dokuz ya da birden rol almamız lazım. So, nine rol. Ney? sekizi on üç. Yani dört mafya o zaman. Güzel. Güzel. dokuzun beni gördüğünü söylemesi beni clearlıyor. Çok iyi. dokuz lookout. bir medium. Hadi bakalım. Confirm survivor now. Gerçekten spy ise dokuz bu arada. Yo. One jailed last night. So nine is mafioso.
Aferin. dokuzu şey yap kesinlikle. Yani çok hızlı yazmaya çalıştım arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Ee, kimi jailledin diye günün başında sordum. Biri jailledin söyledi ve mafya kill aldı. Demek ki bir mafya killing değil. Mafioso yüzde yüz. Ee, iki zaten exe target'ta güveniyoruz. dört blackmailer çıktı, şaşırmadık. altı Survivor artık confirm. Yani jailor confirm. Eh, bitti her şey. Bir tek birden emin değiliz. Bir belki yani belki ne bileyim arsonist marsonist olup bizi yakabilir. O da olmadı şimdiye kadar. Güzel, güzel. Aynen öyle. Eh, G G. Burada oyun bitiyor bence. Ben bire niyeyse güveniyorum. Değilse de şey diyeceğim. Biri asın beni jailleyin veya beni jailleyin. Şey beni asın biri jailleyin. Umarım biter ama. Uzatmaya gerek yok. Güzel. <laughs> Ne? <laughs> Kendi e, Guardian Angel'ını mı B M'ledin sen bir? <laughs> Ay, lol. Yapmak zorundaydım diyor. Tracker beni takip ediyor diyor. Güzel güzel. Efendim gördüğünüz gibi kolay bir oyun oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.